Oo, günaydın, kusura bakma biraz geciktim.
Estağfurullah hocam, nasılsınız?
Ya nasılsın? Geçen gece pek bir sorunlu, pek bir sıkıntılı görünüyordun. Halledebildin mi işleri? Ha?
Ya, nispeten hocam. Yani azı gitti, çoğu kaldı diyelim.
Ya İstanbul yaramamış sana oğlum. Vallahi okuldaki halinden eser kalmamış. Gözünün feri gitmiş resmen. Oh. <laughs> Oysa sınıfımdaki en iyi öğrenciydin biliyorsun değil mi?
Sağ olun hocam.
Aa, hatırlıyorum da bu hürriyete karşı işlenen suçlar bahsinde beni canımdan bezdirmiştin sorularınla.
<laughs> Evet.
Ne yaptın, ne ettin anlatsana bakalım biraz.
Okul bittikten sonra staja başladım. Ondan sonra da Sarp Aksoy'un yanında çalışmaya başladım.
Ha, anlaşıldı Vehbi'nin kerrakesi. Sana bir şey soracağım. Ne zaman fark ettin Sarp'ın mafya çamaşırhanesini işletmeye başladığını?
Of hocam. Epey sürdü. Saflığıma geldi ya. Baktım ki ilkelerimden feragat etmeden yoluma devam edemeyeceğim.
Sen de?
Ben de hakimlik savcılık sınavlarına hazırlanmaya başladım. Dedim ki eğer savcı olursam ben de...
İdealizmin dibine batar, kimseye eyvallah etmeden yaşar giderim dedin. Ah be Emircik, hangi ülkede yaşadığını zannediyorsun sen? İsveç'te falan mı? Tabii bu arada elde yok, avuçta yok, değil mi? Seni severim bilirsin. Gel benim yanımda çalışmaya başla. Ne dersin?
Yani...
Tamam tamam, fazla düşünme. Hadi git muhasebeden avansını al. Şimdi çok fazla bir şey vaat edemem ama zamanla maaşın artar çalışmana bağlı olarak. Ne dersin? Anlaştık mı?
Ya size hayır nasıl denir ki hocam? Ayrıca çok sevinirim. Sizinle çalışmak benim için çok büyük bir gurur.
Hayırlı olsun.
Sağ olun hocam. Hayırlı olsun.
Aa, ne oluyor be? Ne bu giriş?
Yiğit gene cinlenmiş. Esip üfürüyor. Fırtına geçene kadar sığınakta kalacağız.
Aa, ne oldu yine?
Korumalar, sekreter, biz. Önüne geleni haşlıyor.
Eyvah! Rüzgar buraya doğru esiyor desene. Efendim?
Ava gidiyorum. Bana eşlik etmek ister misin?
Benim hiç tarzım değildir, sağ olun.
Derya Hanım. Ama buluşmaya bir ad koymak gerek değil mi? Yani öyle pat diye de seni görmek istiyorum denmez herhalde. Sinemaya gidelim mi diyecek bir adam da değilim.
<coughs> Ay iş yerindeyim de ben mesai saatleri içindeyim. Müsait değilim. Ben arayayım sizi. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Kim o?
Bankalar, bankadan.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.